için yazılan bir kitabın tanıtımı için buradayız. Hepiniz bildiği gibi Haydar Aliyev, Türk dünyasının yetiştirdiği en büyük liderlerden birisidir. Bir millet, iki devlet sözünü söyleyerek Türkiye-Azerbaycan kardeşliğine çok büyük önem vermiştir. Bunun örneğini de özellikle enerji alanında, petrol alanında görmemiz mümkündür. Bir Atatürk'ün ilkelerini, Atatürk'ün yaptıklarını örnek alarak Azerbaycan'da çok büyük işlere imza atmıştır. Kendisinden sonra da yerine gelen İlham Aliyev, Azerbaycan'ı bugün Türk dünyanın parlayan bir yıldızı haline getirmiştir. Değerli hocamız Aysel Hanım kitabıyla ilgili bize bir şeyler söylesin. Sonra kitapta adı geçen değerli misafirlerimiz var. Onlar da birkaç kelime konuşacaklar. Hocam.
Ee, Haydar Bey'le ben bin dokuz yüz doksan üç yılında Elçi Bey'den hemen sonra iktidara geldikten sonra tanıştım. O güne kadar mesafeli olduğumuz Haydar Bey geldi, elini böyle benim omzuma koydu. Dedi halal olsun kızım, sen atanın kızıymışsın, çöreği halaldı sana dedi. Sonra döndü birden, sen niye gelmişsin dedi Azerbaycan'a. Dedim ki ben Azerbaycan'a geleceğim, sizinkiler randevu vermiyordu. Hemen dedi verin. Bir hafta sonra randevu aldım ve Haydar Aliyev'in randevusuna gittim. Haydar Bey beni dış kapıda karşıladı. Bir evlat gibi. En dış kapıda karşıladı. Beraber içeri girdik. Burada da göreceksiniz fotoğraf. Burada fotoğraflarda görüldüğü üzere dış kapıda beni karşıladı, oturtturdu. Çok samimi bir şekilde bir sohbetimiz başladı. Burada görülüyor. Konu sohbet ederken dedi ki sen dedi Kars'tan ilgili o şeyleri söyledin dedi. Sen dedi Karslı mısın dedi. Evet dedim. Dedi yoksa sen bizimkilerdensen. Dedim ki vallahi ben öyle sizinkilerdenim dedim. Dedi ki kimlerdensin dedim, benim anne tarafım, Miravan babam tarafım Genceli. Oo dedi yerli mi? E kızım sen senelerdir niye söylemiyorsun bunu dedi bana. Ben de dedim ki fırsat olmadı, imkan bulamadım dedim. Yani hep böyle şeydik dedim. Tamam dedi. Gelsen dedi sana dedi burada dedi bu televizyonun yanında bir yer verelim. Atana anana bir ev yap dedi. Onların da dedi bir ata yurtlarında dedi evi olsun. Ben de dedi gelin bir bardak dedi çay içeyim onlarla. Dedim ki çok isterdim. Babam dedi maalesef dedim Azerbaycan kapısı açılmadan üç ay önce vefat etti. Hatta dedim Yasamal'da mezar taşını yaptırıyorum, vasiyeti vardı bana dedim. Öyle mi dedi. Ne yapacak peki, nasıl götüreceksin sen dedi bu taşı. Dedim ki kargo şirketiyle anlaştım, her şeyi bir haftaya kadar bitirecekler, gönderecekler.
Hiçbir şey demedi bana. Yani baban kim, e, nedir, nerede yaşıyor filan, hiç nerede mezarı, hiçbir şey. Sadece bir şey biliyor. Yasamal'da bir mezar taşı yaptırıyoruz. Ben kimim? Aysel Sadak. Ertesi gün ben, biz Haydar Aliyev'le her şeyi konuştuk. Oğlu, kızı, çok samimi bir sohbetimiz oldu. Burada bu kitapta var. O sohbetin bir bölümü var. Benim hayatımda ne kimseden bir talebim oldu, ne de kimse karşılıksız bana bir şey yaptı. Yani böyle bir şey, bir buna kıyak mı diyorlar, hürmet mi diyorlar, ne diyorlar? Ben görmedim yani açıkçası hayatım boyunca. Talep etmeden yapılan bir iyiliğin benim boynumdaki minneti çok önemliydi. Sonra zaman içerisinde o karşı çıktığım Haydar Aliyev metotlarının ne kadar derin bir e, yolu olduğunu fark ettim ben. Nasıl fark ettim? Mesela Haydar Aliyev'in tanımadığımız yanları olduğunu, bu benim için insani bir özellikti. Bir mezar taşını babanın adını bile sormadan göndermeleri müthiş bir insani şeydi, değerdi. Ama bu Haydar Aliyev insani yönünden bakmaya başladığınızda insani yönü siyasi yönünün daha önüne geçiyor. O Türk e, lider, e, Sovyetler Birliği'nde ikinci adam pozisyonunun daha önüne geçiyor. Bir de bakıyorsunuz ki yaptığı birçok davranışta aslında insani değerler ön plana çıkmış. Aslında son derece muhalefete karşıt gibi görünen bir insan gizli saklı muhalefetin tüm insani şeylerine sahip çıkmış, ona yardımcı olmuş onlara. Mesela bu kitapta yazıyor, muhalefetten dört kişiyi tedavi ettirmiş. Hiç paranın olmadığı bin dokuz yüz doksan dört yılında muhalefetten dört kişiyi yabancı ülkelere göndermiş, parası olmadığı halde. Bakın, daha bir sene önce una, Ali Bey şahittir, una, makarnaya, işte oduna, suya, bilmem ekmeğe ihtiyaç hisseden, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir insan bir sene sonra ülkesindeki kendisine muhalefet insanları yurt dışına gönderiyor. Bence bu insan, bu yirmi yılda Azerbaycan'a gene gittim geldim ben. Yani Haydar Aliyev, en son Haydar Aliyev iki bin üç yılında bir en son Haydar Bey Tayyip Erdoğan'la birlikte e, hareket ettiğimde oradaydım. Ve sonra da bir kere hastalığında gördüm. Çok uzaktan, çok iyi dost gibi elini böyle yüreğine koyarak bana selam verdi. Ben Haydar Aliyev'den yaklaşık on sene sonra Azerbaycan'da yetim gibi hissettiğimi fark ettim kendimi. Haydar Aliyev'e ne kadar çok bizi sahipleniyormuş meğersem. Mesela ben bir, e, ülkeye girdiğimde uzaktan çok öyle ani giderdim. Bir de bakardınız ki karşıt yoldan geçiyor, yanında korumaları var. Sizi gördüğünde, hoş geldiniz. Sizi gördüğünde Elini böyle kaldırdı, hoş gördük. Havah geldin, harda kalırsan necesen. Sanki bir kendi kızıymış gibi. Sonra ben yıllardır Azerbaycan'a gittikçe hiç bu hareketleri gördüğüm, görmediğimi anlamaya başladım ve birdenbire aslında Haydar Aliyev'in bizim hayatımızda gerçekten çok ciddi ve anlamlı bir yeri olduğunu kavradım ve ona bir minnet borcu hissederek bu kitabı yazmaya karar verdim. Bu kitabın içinde Haydar Aliyev'den insanlık gören, onunla birlikte büyüyen, Haydar Aliyev geçtiği yolları hiç unutmamış. Her geçtiği yolda kime dokunmuşsa mutlak onu tutmuş, taşımış. Hiç geçtiği yerdeki insanları unutmamış. Bu kitabı yazarken onu gördüm. En azından elli, altmış, yetmiş kişiyle görüştüm. Birkaç kişi olmak istemediğini söyledi. Haydar Aliyev'in etrafında gerçekten çok vefasızlar da varmış. Ama Haydar Aliyev çok vefalıymış. Kendi aldım babamla ilgili konuştuğumda bana böyle döndü ve dedi ki kızım insanlar öyle zor günler yaşar ki dedi. Ben dedi Azerbaycan'a döndüğümde beni memleketime kabul etmediler. Nahçıvan'a geldim dedi, kalacak evim yoktu, bacımın evinde kaldım dedi. Benim dedi yatacak yerim yoktu kendime ait. O acıyı dedi sen dedi bilemezsin dedi. Benim dedi hiçbir şeyim yoktu dedi. Ben dedi bacımın evine sığındım dedi. Onun için dedi varlık yokluk benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Hiçbir şey ifade etmiyor. Sadece benim hayatım Azerbaycan'a esrolunmuştur. Ölünceye kadar da dedi böyle gidecektir dedi. Yani Allah rahmet etsin. Hakikaten çok büyük bir lidermiş.
Kurdu, eşim başkanı.
Kooperatif.
Bravo, sizi tebrik ederim.
İlk kurulan kooperatif biziz Azerbaycan'da.
Ne güzel. Az
Kitap.
Mavi çanta var ya bavulda. Tabii. Harfli mi yoksa?
Bayan bayan.
Evet, ne iş yapıyorsunuz siz Ayşe Hanım?
Kitabı göster.
Ha, pardon, şöyle bir şey. <laughs>
Çalışıyor. Evet, kusura bakmayın senin olmadığını ama son iki sayfam boştur.
Teşekkür ederim. Ya estağfurullah.
Oraya bir Haydar Aliyev'in yeğeni taliplidir ama ben seni alacağım.
İnşallah.
<laughs> İkinci baskıyı yapacağız.
Önemli. İnşallah. Yok ya. Tabii. Ben başka başlamışlar. Geç başladı.
Zaten ben üçüncü varılacağım da ama.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şey, bu buraya gelen ilk Bordo Bereli kişi Nahçıvan'a.
Niye çıkıyorsun, niye yapıyorsun?
Tamam. Iğdır'da başka bir projem var. Siz madem Azerbaycan sevdalısınız.
Parin değil, Parim. <laughs>
Paris. Ha.
Parim. Çok beğendim gerçekten.
Yakinen görüşen gazetecilerden birisi de Cabbar Şıktaş'tır. Cabbar Bey'in de görüşlerini alalım.
Şimdi Haydar Aliyev'le e, benim tanışmam bin dokuz yüz doksan ikinci yılda gerçekleşti. E, ben doksan birin son aylarında e, gümrükten izinsiz geçmiştim karşı tarafa. Henüz daha Haydar Aliyev Nahçıvan Ali Meclis Başkanlığı'na oturmamıştı. doksan ikide de e, Pasavan'la gittiğimizde yine seçilmemişti ama seçimi için bir altyapı çalışması başlamıştı. E, ben doksan ikide kendisiyle görüştüm. E, bu görüşmem aşağı yukarı bir elliyi buldu. Çünkü her hafta Nahçıvan'daydım. Her hafta Nahçıvan'da kendisinden röportaja mutlaka giderdim. Şimdi değerli büyüklerimizin e, diyalogları da çok önemli. Onların dedikleri aynen birebir doğru. Hafızası gerçekten çok güçlü birisiydi. Bir gördüğünü unutmaz e, ve gerçekten bir devlet adamıydı. Mil Tepesi dediğimiz Ermenistan sınırından yapmış olduğum haberin dünya kamuoyuna Ermeniler buraya sığınak yapıyor mesajını bizzat Haydar Aliyev bana talimat vermiş, bunu yayınlat diye. Ben de onu o günkü şartlarda yayınlamıştım. Serdar Hocam çok iyi hatırlar. Ee, Türk askeri Doğu Beyazıt'tan geldi. Ee, Aralık istikametinde konuşlandı ve ben orada bir asparagas haber patlattım. Ee, Namlular Ermenistan'a diye bir haber yaptım. O gün Milliyet Gazetesi'nde birinci sayfadan vermişlerdi.
Tanıdığım topraklarla ilgili olan bölümü buranın milletvekili Cantürk Alagöz sayfası için yazdım. Niye yazdım biliyor musunuz? Ben Cantürk Bey'i aradım. Cantürk Bey beni hiç tanımıyordu. Ve Cantürk Bey benim bir tek sözümle bu de kitaba tek destek veren insan. Bakın ne milletvekili diyorum ne başka. Sadece tek destek veren Azerbaycan Türk'ü, aslı Türk olan biri olarak bana dedi ki hiç sorun değil bacım, ne gerekiyorsa yaparız.
Bu benim için çok önemliydi. Tanıdığım topraklardan diyor bir taş ya. Ben tanıdığım toprakla, bakın çok adamla ben bunu konuştum ama hiçbiri, hiçbiri onun kadar itibarlı davranmadı. Cantürk Alagöz'le ben tanışmıyorum. Hiç tanışmıyordum. Sadece gazetelerin yazdığını biliyordum. Ama ben Cantürk Alagöz'ü biraz araştırmaya başladım. Bir de baktım ki Cantürk Alagöz aslında bizim içimizden çıkmış ama hiç kimsenin siyasal, sosyal aslında dedikodular fazla ama hiçbir ya kendisine yardım almadan hayatı başarmış bir milletvekilimiz. Ben burada hepinizin Iğdır halkı olduğunuz için ona sonsuz şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Ben otuz dört yıldır Azerbaycan'da gazetecilik yapıyorum. Ben hiçbir gün bir milletvekilinin çıkarsız oraya geldiğini görmedim. Kim derse desin, kesinlikle önüne getir, kitap gibi koyarım.
Bir de Şamil Bey var, o da çıkarsın.
Sen bunun için gelmişsin derim. Ama Cantürk Alagöz bu toplantı, benim toplantıma geldi. Dedi ki, ben dedi bacım dedi, Azerbaycan'a hizmet etmek istiyorum. Ben hizmet almak istemiyorum. Ben dedi ata yurduma hizmet etmek istiyorum. İlk defa ben bir milletvekilinin ağzından kardeşim ben buraya hizmet için geldim, hizmet almak için değil diyebilirlerdi. Bu da çok doğal haklar. Onun için hepinizin nezdinde, onun nezaketi, o tanıdığımız toprakların adamı olduğu için, onun o taşa sahiplendiğimiz için onu tebrik ediyorum, yürekten kutluyorum ve teşekkür ediyorum hepinizin önünde. Hepinize de çok teşekkür ediyorum.
Bey, Milli Kütüphane diye bir yer var, orada ders çalışıyorum. Ee, biraz sıkılınca dersler yukarıda gazete okuyordum. Ben sol standartlıyım, altmış sekiz kuşağıyım. Fakat e, bütün gazeteler okurdum. Tercüman gazetesini okuduğum zaman Ahmet Kavaklı'nın bir yazısına rastladım. Ahmet Kavaklı, Haydar Aliyev hakkında bir yazı yazmış, köşe yazısı. Bir Türk'ün Politbüro'ya seçilmesi, on dört kişiden bir tanesi olması ve Haydar Aliyev hakkında önemli bilgi. Ben o zamana kadar fazla tanımıyordum. O yazıyı Ahmet Kavaklı'dan okuduktan sonra daha iyi tanımaya ve bir fırsatını bulunca orada yasaktır gazeteye zarar vermek. O gazetenin o sayfasını yırttım aldım, yanımda sakladım. Sonra arkadaşlarla beraber mütalaa ettik, konuştuk falan. Bir arkadaşım dedi ki ver ben bunu yazacağım, sana tekrar geri vereceğim. Götürdü, bir daha geri getirmedi, vermedi. Şimdi Haydar Aliyev'in hakkında ben senin askeriyim diye Hüseyin Aliyevoğlu da bir kitap yazmış. Onun kitabı var. Bana da hediye etmişti. Sizin geleceğinizi duyunca ona bir baktım da gözle gezdirdim. Demin e, birinci baş yardımcısı Reşit Hasanov vardı Nahçıvan'dayken. Reşit Hasanov'dan ben Kasımov'uz biz de amcaoğluyuz birbirimize. O aracılığıyla bir sefer e, Reşit'le beraber olduğum zaman dedi ki yine Yeraz gelip de. Yeraz Erivan'dan gelenlere diyorlar.
Diyorlar.
Ben de demek bunun köyü de bize yakınmış biraz. Ee, bari onu bayıra da çıkardın mı dedi yani yemeğe falan götürdün mü diye. Ee, <clears throat> yani bir tanıdığını bir de unutmuyor. Tabii ben e, Ziya Bey demin bahsetti. Biz oraya bin dokuz yüz doksan üç, doksan üç, doksan dörtteki <clears throat> Karabağ Savaşı'nda e, ilaç eksikliği vardı. Bir valilik aracıyla Ziya Bey'den, Halk Eğitim Müdürüydü Ziya Bey'le bir kampanya oluşturduk. Bursa'da Tuzcalı asıllı olan depocular vardı. Onlara ben yazı yazdım, e, ilaç istedim. Bana bir kamyon serumla bir de uyuşturucu gönderdiler. Yani ameliyatta kullanılan ilaçlardan gönderdiler. Biz de bunları ayıkladık. Haloton falan var. Onların tıptaki ismi biraz farklıdır. Ziya Bey'le beraber gittik. <clears throat> Valinin yazısıyla beraber özel uçak verdiler. Arabalar geldi, gittik. Askeri hospitalda bu ilaçları e, takdim edeceğiz. Nizami Bey diye yaşlı bir adam vardı.
Söyleyebilirsiniz. Böyle güzel bir mesaj çıkardığınız için. E, tabii ki o dönemde hem Iğdır'ın il oluşu hem Hasret Köprü'nün açılışında ben organize ettiğim için, sunuculuğu ben yaptığım için yakından çalışmalarına şahit oldum, görme imkanım oldu. Aynı zamanda bin dokuz yüz doksan üçte Nazım abiyle beraber valiyi temsilen e, kafile başkanı olarak Karabağ'a yardım götürmüştük. E, Şemsettin Uzun valimiz döneminde.
İlaç.
E, evet. Biz e, önemli bir liderdir. Mustafa Kemal Atatürk özellikle Nahçıvan üzerine yaptığı garantörlük ve Dilucu mıntıkasının Türk dünyasında Iğdır üzerinde kalmasına büyük bir e, çalışması sonunda o dönem e, Stalin döneminde elçi göndererek Rıza Nur e, ve Türk kapısıdır. Orası muhakkak Türkiye sınırlarında kalmalıdır e, emri doğrultusunda gerçekleştirdiği çok önemli bir Türk kapısı. Haydar Aliyev'in de o Hasret Köprüsü'nün açarak Türk dünyasına çok büyük katkısı olmuştu. İki kardeşi buluşturma e, imkanı oldu. E, kendisini rahmetle anıyoruz. Büyük bir liderdi. Atatürk'e hayran bir liderdi. Mustafa Kemal Atatürk'ü ilk zaten Azerbaycan'da Atatürk e, evini açarak orada Atatürk'le ilgili e, çalışmalar yaparak büyük bir katkı sunmuştur. Ve İstanbul'da da ilk yaptığı Türk dünyası ile alakalı çalışmaları e, gerçekten takdire şayandır. E, ben o zamanki dönemlerde biriktirdiğim arşivimle e, Haydar Aliyev'in geçen yıl yüzüncü yılına hitaben bir sergi açmıştık. E, bu konuda da başkanımın çok büyük e, resimleri de var. Onların hepsini elde ettik. E, Allah rahmet etsin. Ruhu şad olsun. Bütün liderlerimizle birlikte. Teşekkür ederim. Tekrar tebrik ederim.
Yani ben de bin dokuz yüz doksan bir doksan iki yılında Cabbar arkadaşımla birlikte defalarca Haydar Aliyev'le Nahçıvan'da görüşmek nasip oldu. Ee, Nahçıvan'ın o zor günlerinde Ermenilerin saldırdığı anda Haydar Aliyev dik duruşuyla, tecrübesiyle Ermenilerin daha çok Nahçıvan'a zarar vermesini önleyen, ileriyi gören bir liderdi. Şimdi e, Haydar Aliyev'i Iğdır'da karşılayan, daha çok geldiği zaman görüştüğü değerli eski belediye başkanımız Ali Arı burada. Kendisinden Haydar Aliyev ile ilgili bir şeyler söylemesini istiyoruz.
Haydar Aliyev'le şimdi onun hakkında konuşmam ne lazımsa Sayın Avukat Hanım zaten anlattı. Sadece ben Haydar Aliyev'in Türkiye'de bir tek benimle çörek kestiğini anlatacağım.
Ha.
Ben orada Azerbaycanlar da çörek kesmeye çok değer verirler.
Evet.
Ona yaptığım şeyler onun helal hoşu olsun. Bir Türk olarak, bir Azerbaycan sevdalısı olarak elimizden gelen her şeyi yaptık. Haydar Aliyev de bunları karşılıksız bırakmadı tabii. Allah ona rahmet etsin. Siz de fazla şey yapmayın. Haydar Aliyev'i anlatmayla bitirme, bitiremeyiz. Çünkü bir söz var değil. Seni benden soruştururlar, ben, ben ne diyeyim? Ya ne diyeyim? Bitiremezsin ki demek. Allah ona rahmet etsin. Türk dünyasının yetiştirmiş olduğu ender liderlerden biriydi. Ve onun yerini dolduracak bir lider de ben zannetmiyorum Türk dünyasında olsun. Allah rahmet etsin. Teşekkür ederim.
Sende kaldı değil mi gece Ali Bey? Ali Bey bir gece kaldı mı sizde?
Hı?
Bir gece sizde misafir oldu mu?
Yok, akşama kadar beraber olduk.
Evde.
Bahçede oturduk. Yeterli zaten.